Et var mı et, balık var mı balık var mı var diye işte Türklerin yaşadıkları olaylardan bir tanesi. Arkadaşımın başına geldi. Yani ne oldu? Bir tane arkadaşı Türkiye'den telefon etmiş. Buna rica etmiş. Bir arkadaşın arkadaşının oğlu işte buraya gelmiş, yardım eder misin? Kötü durumda diye. İşte bu kızcağız açmış demiş tamam yardım ederim, evime alayım. Aldım bir uçak biletini, bana gel diyor Las Vegas'a diyor. Ondan sonra bununla markete gittik diyor. Şu markette başladı diyor. Ben de günde işte ne bileyim ya, yarım kilo et yemem lazım diyor. Sırf öğlen yemeğinde. Akşam balık isterim. İşte günlük en aşağı altı mi sabah kahvaltısında üç bardak süt içerim gibi diyor. Bir sürü diyor bana bir liste çıkardı diyor. Gittik bunun alışverişe diyor. Ben de normalde yüz elli iki yüz dolara çıkacakken diyor bunu harcadım diyor. Dakika bir gol bir üç yüz dört yüz dolar diyor. Çünkü onu yemem, bunu istemem. Ben etin bilmem ne tarafını yerim diye diyor. Hadi diyor neyse diyor idare edeyim dedim diyor. Ertesi işte birkaç gün olmuş. Olan demiş ki bir iki gün oldu hani hala bu çocuk on ikide birde kalkıyor. Gündüz diyor on ikiden birden önce kalkmıyor diyor. Ya buna demiş ki sen sabah bir kalkman lazım. Yani senin en azından burada bir ehliyet almak için veya başka bir şey yapmak için bir kursa katılmış olman lazım. Yani kalk. Yok diyor ben sabahları kalkamam dedi diyor. Ondan sonra hadi demiş ben seni bir İngilizce kursuna yazdırayım. Ya ben zamanla da İngilizce burada öğrendim, o, o kursa da gitmek istemiyorum. Ehliyete demiş yazdırayım, ehliyete de istemiyorum demiş. Ya anladım şimdi kendimi hazır hissetmiyorum. Arkadaş dedi ki bunu burada hani sisteme adapte edebilmek için elimden geleni yaptım. Ben bile diyor bu yani bulaşıkları alıyor diyor. Yemek yapıyoruz diyor. Bulaşıkları mesela gece bir şeyler yemiş diyor. Bulaşıkları diyor şeyin içinde diyor. Mutfağın içinde diyor. Evde hiçbir şekilde bana yardım etmediği gibi diyor. Alışverişe gittiğimiz zaman da beni de çökeltti. Yani buradaki Türkler de artık burada geçici olan gelen insanlara yardım etmek istemiyor. Arkadaşlar tabii ne yapmış? iki üç hafta sonra bunu sepetlemiş. Çünkü saat gündüz on ikide kalkarsanız, çalışmazsanız Amerika'da size hiçbir zaman hayatta kalıp ayakta tutunamazsınız. Bir tek loteri kazanırsınız, belki şansınız var.